Sevgili Radyo Remix TV izleyenleri, vatandaşlardan gelen bir ihbar üzerine bugün sokakta aldık biz de soluğu. Pek çok vatandaşımız ihbar hattımıza sokaklardaki çukurlar ve boşta duran kilit taşları nedeniyle kazalar geçirdiklerini veya işte maalesef düştüklerini bizlere bildiriyorlar. Biz de bugün bu olayı bir kez daha ekranlara taşımak üzere sokaklara çıktık. Bu şikayetleri tekrar dile getirmek üzere. Gördüğünüz gibi şu anda ben de tam bir çukurun ortasındayım. Bir geçiş yerindeyim. Tabii görmesem mesela ya da dikkat etmesem burada takılıp düşebilirim. Maalesef bununla ilgili ciddi sorunlar yaşıyoruz. İnşallah en kısa zamanda da düzelmesini temenni ediyoruz. Ödemiş'te son zamanlarda artan şikayetler vatandaşların günlük yaşamını olumsuz etkiliyor. Özellikle kaldırım kenarlarında yığılı kalan kilit taşları hem görüntü kirliliğine yol açıyor hem de yayaların geçişini zorlaştırıyor. Yollardaki ve kaldırımlardaki çukurlar ise araç sürücüleri ve yayalar için tehlike arz ediyor. Geçtiğimiz günlerde benzer bir sorun nedeniyle kaza geçiren Ödemiş Zafer İlkokulu öğretmeni ve aynı zamanda Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Ödemiş Şube Başkanı Ümran Ateş, yaşadığı olayı ve çevreden duyduğu benzer sorunları Radyo Remix izleyicileri ile paylaştı. Ateş şunları söyledi. Efendim, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ilçe başkanımız aynı zamanda Zafer İlkokulu'nda öğretmenimiz sevgili Ümran Ateş. Hocam çok geçmiş olsun. Bugün sizin yanınıza maalesef böyle bir konuyla geldik.
Çok teşekkür ederim.
Neler oldu, ne geldi başınıza bize anlatır mısınız?
Tabii, seve seve. Hoş geldiniz öncelikle. Kaldırımda yürürken kaldırıma konulan kilit taşının üzerine basarak düştüm. Ve bu düşme sonucunda şu an elimde kırık var. 45 gün rapor verebilirdi ama ben artık okula başlayacağım. Öğrencilerim mağdur olmasın istiyorum. Yani olmayacak bir nedenden dolayı düştüm. Fakat yanıma gelen, hasta ziyaretine gelen arkadaşlarımdan, dostlarımdan gördüğüm kadarıyla da pek çok kişinin sorunu Ödemiş'teki kaldırımlar. Kaldırımlarda yürüyemiyoruz. Kaldırımlarda Hareket etmemiz çok zor. Bir yaya olarak çok sıkıntı çekiyoruz. Bazıları dükkanların önüne eşya koyuyor. Bazıları bisiklet, motor koyuyor. Bazıları da işte hani bisikletini, motorunu çıkarmak için kilit taşlarını alıp koyuyorlar oraya. Bunun yanında kaldırımlarda bozulmalar var. Pek çok sorun var yollarımızla ilgili olarak. Yani önüme bakarak yürüyebilirdim elbette. Bunu diyen de olacaktır. Daha dikkatli olabilirdiniz hocam. Evet, ben daha dikkatli olabilirdim. Burada kendi sorumluluğumu alıyorum ama yani ben önüme bakarak yürümüş olsam da başıma da bir şey çarpabilirdi. Çünkü böyle de bir düzensizlik var Ödemiş'te. Karışıklık var yani yollar içerisinde, asfaltta, kaldırımda, işte dükkan levhalarında bir sürü sorun var. Bu sorunlara dikkat çekmek için ben de yaşadığım sorunu anlatıyorum. Ben mağdurum, başkası mağdur olmasın. Yaşlılar var, gençler var, çocuklar var. O gün benim yanımda eşim olmasaydı orada düşüp kalacaktım, hareket edemeyecektim. Ama bir başkası için bu çok daha ağır sonuçları olan bir duruma yol açabilirdi. Benim için de hani başımı çarpsam daha büyük sorunlara yol açabilirdi. Gereksiz yere bu tarz mağduriyetler olmasın. Bizler vergisini ödeyen insanlarız. İşte şehrimizin daha güzel olmasını istiyoruz. Sadece istediğimiz bu. Kaldırımlar konusunda sadece kurumlar değil, belediyeler değil, hepimiz sorumluyuz. Benim hatam olabilir, dükkan sahiplerinin hatası olabilir, oradaki herhangi birinin yanlışlıkla koyduğu bir taş da olabilir ama bunun bir başkasının hayatını etkileyecek önemli bir mağduriyete yol açtığını görmemiz gerekiyor. Lütfen dikkatli olalım. Sadece tek başına yaşamıyoruz, toplum içerisinde yaşıyoruz. Daha güzel bir ortamda, daha güzel bir Ödemiş'te yaşamayı da hak ediyoruz diye düşünüyorum. Kadınlar topuklu giydiğinde topuklu ayakkabılarla da bu sorunu yaşıyorlar. Ama ben spor ayakkabısıyla yürürken yaşadım. Kaldırımlar konusunda hep birlikte güzel bir şey yapalım Ödemiş için diyorum. Teşekkür ederim Radyo Remix ailesine. Geçmiş olsun dilekleri için de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler hocam.
Radyo Remix.